Aziz Luka tarafından yazılan Mesih İsa'nın İncil'inden sözler. Kutsal Ruh ile dolu olarak Ürdün Nehri'nden dönen İsa, Ruhun etkisi altında 40 gün çölde kalarak şeytan tarafından denendi. O günlerde hiçbir şey yemedi ve bu sürenin sonunda acıktı. Bunun üzerine şeytan ona, "Eğer Allah'ın oğlu isen, şu taşa söyle de ekmek olsun," dedi. İsa ona şöyle karşılık verdi: "İnsan yalnız ekmekle yaşamaz diye yazılmıştır." Sonra şeytan İsa'yı yüksek bir yere götürüp bir anda ona dünyanın bütün ülkelerini gösterecek şöyle dedi: "Tüm egemenlik ve görkemleriyle bunları sana vereceğim. Çünkü onlar bana verilmiştir. Ben de istediğim kişiye veririm. Sen bana taparsan hepsi senin olacak." İsa ona şu karşılığı verdi: "Rabbin olan Allah'a tapacaksın ve yalnız ona ibadet edeceksin diye yazılmıştır." O zaman şeytan onu Yeruşalim'e götürdü ve mabedin tepesine çıkarıp ona şöyle dedi: "Eğer Allah'ın oğlu isen kendini buradan aşağı at. Çünkü şöyle yazılmıştır: Allah seni korumaları için meleklerine emir verecek ve ayağın bir taşa çarpmasın diye onlar seni elleri üzerinde taşıyacaklar. İsa ona şu karşılığı verdi: "Rabbin olan Allah'a denemeyeceksin diye buyurulmuştur." Şeytan İsa'yı her bakımdan denedikten sonra bir süre için onun yanından ayrıldı.
Kardeşlerim, Paskalya hazırlık veya oruç dönemine yeni başladık. Şimdi Mesih'in ölüm yoluyla geçişini ve dirilişini kutladığımız Paskalya bayramına hazırlanma zamanıdır. İncil'de çöle çekilen İsa'yı görüyoruz. Orada 40 gün sessizlikte oruç tutarak dua etti.
Çöl bu oruç döneminin görüntüsüdür. Ve bu zamanda İsa Mesih'e katılmak, ona yakın olmak ve onunla beraber onun çöl sınamaları yaşamak istiyoruz. Günlük hayatımızda daha fazla sessizliği seçerek, daha fazla dua ederek, oruçta onunla kalmaya çalışacağız. İsa'ya daha vakit ayıracağız. Çöl aynı zamanda kalbimizin de görüntüsüdür. Çöl nedir? Uçsuz bucaksız kum, uçsuz bucaksız sessizlik ve yalnızlık dolu bir yerdir. Söz kalmadığında düşüncelerimizi çağrıştıran yüreğimizin sessizliğidir. Gerçekten sessiz olursak kendi arzularımızı görebiliriz. Bize eziyet eden duygularımızın, ayartmalarımızın farkına varabiliriz. Sessizlik bizim duygularımızı, gerçeğe ve sevgiye olan açlığımızı açığa vuran tek şeydir. Aziz Paulus da dönüşümden sonra 3 yıl kalacağı çöle gider. Çöl her zaman bir sınav yeridir. Mısır'ın esaretinden kaçan İsrail halkı çölü geçer. Hep geri dönmeye çalışırlar. Çöl denenme yeridir çünkü tehlikelidir. Orada yalnızlık ile güvensizlik, açlık ile susuzluk ve vahşi hayvanlar var. İnsan hayatta kalma kararlılığına, mücadelesine, yürüyüşüne her yerden daha çok çölde bırakılmıştır. Bizim için çöle gitmek şu anlama gelir: Kalbimde neler olup bittiğini duymaya çalışmak. Çöl Allah'ın oğlu İsa için bile bir ayartma yeri ve onun temel seçimini yapmasını gerektiren bir yerdi. Babasına itaat etmek veya itaat etmemek. İnsanları kurtarmanın yolu, kolay bir yolu vardır. Ama bu yolu kullanmak mümkündü. Çünkü o Allah'ın oğludur.
Her türlü mucizeyi yapabilir, her şeyi yapabilir. O gerçekten yücedir. Fakat itaati kendisini görkeminden ve gücünden vazgeçmeye, itaat etmeye ve her insan gibi zayıf olmaya yönlendirir. Zaman zaman kalbimin sessizliğine inmeye hazır olursam, günlük ekmek ile bana bu ekmeği veren arasında bir seçim yapmak zorunda kalmam kaçınılmazdır. Gerçekten Hristiyan olmak istiyorsam, hayat tarzımı seçmek kaçınılmazdır. Kendime şunu sormam gerekir. Hayatımın merkezinde ne var? Hayatımdaki en önemli şey nedir? Bugünün müjdesi bana şu soru soruyor. Hayatımda en önemli olan nedir veya kimdir? Hayatımın olmazsa olmazı nedir? En çok neye değer veriyorum? Kendime mi, egoma mı, günahıma mı? Yoksa beni yaratan ve benim için canını veren ona mı? Benim için ölen ve dirilen Mesih İsa'ya mı? Günlük hayatta sessizlik, dua ve derin düşünce anlarını bulmanın zor olduğunu her birimiz çok iyi biliyoruz. Hayat çalışmamızı gerektiriyor. Her günün içinde çok fazla endişe ve sorun var. Yine de bu oruç zamanı bizi yılın diğer zamanlarından daha fazla derin düşünmeye, dua etmeye davet ediyor. İsa bizi kendi içimizde, Allah'ın kendisinin ikamet ettiği yüreğimizin en içteki alanını bulmaya davet ediyor. 1943'te henüz 29 yaşındayken Auschwitz toplanma kampında ölen bir hanım olan Etty Hillesum, ateist bir çevrede eğitim görmüş. Ancak yaşamının son yıllarında dua etmenin, susmanın disiplinini keşfetmiş. Böylece susuz acıların, zulmün ortasında ve gaz odasının korkunç ölümünden önce Allah'ın büyük tesellisini keşfetmiştir. Kendisi şöyle yazar: Sessizlikte dolu olmalısın. Çünkü Allah kalbin sessizliğinde konuşur. Boş bir kalbi Allah doldurur. Her şeye gücü yeten Allah bile gururla, acıyla, kıskançlıkla dolu bir kalbi dolduramaz. Bu duygulardan vazgeçmeliyiz. Biz bu duygulara bağladığımız sürece Allah onu dolduramaz. Kalbin sessizliği sadece ağzın sessizliği değil ki bu da gereklidir. Daha da fazlası, bu zihnin sessizliği, gözlerin sessizliği, dokunuşun sessizliğidir. O zaman onu her yerde duyabilirsin. Kapanan bir kapının sesinde, sana ihtiyacı olan insanda, kuşların cıvıltısında, çiçeklerde, hayvanlarda, hayret ve övgü olan o sessizlik. Bu Paskalya hazırlık dönemi Allah'ın bizimle tekrar konuşabilmesi için bizi sessizliğe davet ediyor. Bu zaman O'nun bize olan sevgisini keşfetmek, bizi teselli etmek ve bize sevme gücünü vermek içindir. Böylece Paskalya kutlamalarına hazırlanabiliriz. Kendimizi oruç tutarak hazırlayalım ki bedenimiz hayatımızda Kutsal Ruhun işini daha çok hissetsin. Öyle ki cennete ait şeyler hayatımızın ufkunda daha fazla ve sonsuza kadar kalabilsin. Dua edelim. Her şeye kadir Peder Allah, sana yalvarıyoruz. Tövbenin işareti olan bu kutsal oruç günlerinde Mesih İsa'yı daha iyi tanıyıp imanlı bir yaşam sürerek ona tanıklık etmemizi ve onun sağladığı kurtuluşa kavuşmamızı sağla. Bunu seninle ve kutsal ruhla birlikte şimdi ve ebediyen hükmeden oğlun Rabbimiz Mesih İsa'nın adına senden dileriz. Rab sizinle olsun. Her şeye kadir ve tek Allah olan Peder, Oğul ve Kutsal Ruh sizleri takdis etsin.